Evet arkadaşlar. Bir tane kara akbaş indirdik. Nerede kerata? Bakalım. Şu an gözükmüyor. Neredesin? Hala gözükmüyor lan. Evet, burada. Evet, şu an orada. Neyse, bir ısınma turları yapsın. Şurada en arkada duruyor. Bir ısınsın ilk önce. Sonra onu yakalayacağız inşallah. Yani kafasına göre takılıyor. Her yer sığırcık dolu. Bakın burada karabaska. Şimdi onu yakalayacağız. Kendi kümese gidecek gibi ama. Evet, giriyor. Çok kolay olacak gibi ama hadi hadi hadi. Hadi içeri. İçeri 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 içeri. Elimde yemlik var. Hadi. Hadi gir içeri. Hadi. Hadi gir içeri. Evet. <clears throat> Şu yemliği bırakalım. Yakaladık. Gel bakayım buraya. Bir kara akbaş. Daha buluttan geldi. Bayağı da yüksekti. Fena değil. Kara akbaş. Bize hayırlı olsun. Çok kısa oldu. <laughs> 2 dakikalık bir iş oldu. Şöyle gel bakayım buraya lan. Şöyle. Herkese teşekkürler.